Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan. Elmas Doğru serisinin son bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yanımda da Ergün var.
Sea.
Ase, hoş geldin Künekü. Neyi seçeyim ben? Orman oynayacağım bu arada. Orman birincil, ikincilde orta koridor demiştim. Orman geldi.
Tam keç üst koridor muhtemelen.
Olabilir. Volibear oynayabilirim. Seviyorum ve hayvani bir karakter. Şöyle bir bakalım diğer seçeneklere. Başlangıcımızda bitişimizde Vi ile yapalım mı ya? Hadi öyle olsun.
Hadi öyle olsun.
Vi oynadım. <laughs> Başlangıçta neon patlaması oynamıştım sanırsam. Yok. İblis oynamıştım. Ben yine İblis oynayacağım. İblis çok güzel kostüm ya. Aynasız neon patlaması İblis var bunda. West'teki çarda da tam tersine sadece Debonair var. İblis'le oynayalım. Başlangıcı da bitirişi de Vi oynayarak. Vi'yi çok seviyorum ya. Cidden çok seviyorum. Bitirmiş olacağız. İnşallah bakalım 10. maçtayız. Lige yerleşeceğiz. Ben 4 zafer 5 bozgundayım. Ergün 5 zafer 4 bozgunda. Şunu 4-5'e kazanırsak 5-5 ve 6-4 şeklinde de bitirmiş olacağız. Şunu söyleyeyim. 3 zaferle Platin 1'e yerleşmiş olan kişiler var arkadaş listemde. Geçen sezonu sanırsam Elmas 3 bitirmişti o. Benzer durumlar bize de denk gelebilir. Hatta şurada şu an Prenses Ramazan yazmıştı. Benzer durumlar olursa yine Platin 1 olmasa da en azından Platin'de başlayacağımızı düşünüyorum ben açıkçası. Hani bu maçı kaybetsek bile altın başlatmaz herhalde. <laughs> İnşallah. Udyr alırsa bir miktar bize sıkıntı yaşatabilir. Ormanda 1v1'de çok kuvvetli bir şampiyon. Şimdi saldırı hızı rünlerini almayacağım. Yine aynı sayfayla zırh 9, 12 fiziksel hasar, 7.5 bekleme süresi azalma, 2.8'de kritik ihtimali sayfamla gireceğim. Anlık hasar oynayacağız. Gömebildiğimiz kadar adamları gömmeye çalışacağız. Şimdi önceki oyunda oynadığım rün sayfam buymuş. Önceki oyunda Wukong oynamıştık. Saldırı hızı aynen bu sayfayla da devam edebiliriz. Ezreal aslında güzel bir seçim ya. Ezreal olabilir. Havuç önceki maçlarımızda da denk gelmişti. İlibili mi oynayacaksın lan?
Yok da <laughs> destek ne almalıyım ya?
<laughs> Şimdi Morgana olabilir.
Ben Morgan alacağım ya.
Araya girdiğinde falan şey de yapabiliriz. Alistar da olabilir. Ama yukarıya tanki bir şey alınırsa Alistar'a gerek kalmaz gibi ya.
Alistar.
Morgana güzel yaptır.
Poppy alacak gibi havuç. Ya bizimki.
Poppy mi alacaksınız yukarı? Ya Poppy ormanda iyi de yukarıda iş yapmayabiliyor ya. Erken baskınlar gerekiyor.
Okey. Galio. Değişik bir seçim. Ama bu kadar büyü hasarına da aslında bir miktar mantıklı denebilir. Galio yukarı gidecek bu arada. Galio yukarıda sport mu?
Support olabilir. Geçen oynadı ya Uğur.
Ha. Tahm Kench'le yer değişerek yani.
Çılgın.
Yani ya Tahm Kench sport gidecek ya da Galio.
Yani.
Diğeri de yukarı gidecek. Irelia mı? Aynen, Irelia'yı banlamışlar ha. Yok yok, Mundo değil, Mundo değil. Mundo olmasın. Bayağı patates şu an.
GP oynayabilirse bayağı iyi olur.
Ha?
Karşı takıma göre GP bayağı etkili seçim.
Aynen.
Çok kaçış mekanikleri yok.
Haydi bakalım. Güzel bir takım oldu aslında bizim. Koridorda yukarıya yardım ben yazayım da. Yukarı kamplamaya çalışacağım. Kanki. Galio'yu patates ederim. Veya Tahm Kench. Hangisi gelirse onu rahat bir şekilde alacağımızı düşünüyorum. Ortada da Viktor var aslında. Viktor'u da çok rahat kesebiliriz ya. Çok güzel oldu. Ben şu an çok mutluyum. Şöyle bir bakalım şimdi kasat nokta inden istatistiklere. Aynen anında güncellenmiş zaten. Şöyle görüyoruz. Çark asmış kimler var? Çark asmış Gangplank, Lucian ve Victor'da 5. Tahm Kench'te dörtlü bir çar var.
Galio top lane.
Yukarı mı gidiyor Galio?
Evet.
Aynen. Aynen. Galio'yu kesmek daha kolay ya Tahm Kench'ten. Erken safhada.
Öyle.
Şimdi bir bakalım. Galio ne rünlerle girmiş ona bakacağım ben. Büyü nüfuzu, bekleme süresi alma, zırh, yetenek gücü. Aynen. Büyü direnci rün girmemiş. Giremez zaten büyü direnci rün. Kaybeder. Kendisi kaybedecekti orada, büyü direnci yerine alacağı şeyler var. Çünkü bekleme süresini azalma almış. 12-18 gibi bir kabiliyet sayfası girmiş. Agresif girmiş. Biz keseriz ya. Keseriz Galio'yu yani. Bilmiyorum, şu an evdeki hesap çarşıya uyarsa bu adamı alacağız.
O biraz LeBlanc'ı CT'lemek için aldı sanki.
Öyle mi?
TF'lerde LeBlanc'ı yaşatmaz Galio.
Ya şimdi Çok fazla kitle kontrolümüz var. Ben o Galio'nun ultisini bozabileceğimizi düşünüyorum. Çok da fazla yokmuş gerçi. Bir ben bozuyorum. Tamam dur. Aynen. Ben senin Q'un bozuyor mu Galio ultisini? Bozmuyor sanırım.
Bilmiyorum da Snare benimki. Stun değil ya, bozmaz.
Aynen bozmuyor bozmuyor. Yani Galio ulti açacak. Şimdi olası senaryoyu düşünürsek adamlar yağdıracak her şeyi. Galio ultisi, Viktor ultisi güzel bir sinerji. Aynı zamanda Lucian da vuracak alan hasarı şeklinde biraz. LeBlanc bu arada 7 zafer 13 bozgunu var gözüküyor. Bug'da kalmış da olabilir ama gerçekte olabilir bu. Ve aynı zamanda saldırı gücü ürünlerle girmiş. Karışık. Sanırsam bir tane ürün sayfası var. Ben şey geldi aklıma. Kabuzatörde girdiğim ilk sayfa, Sıfırdan Elmas serisinin ilk bölümünde tam olarak aynı sayfayla oynuyordum ben de. Yanlış hatırlamıyorsam. Saldırı gücü ve yetenek gücünü karıştırıp giriyordum. Yetenek gücü sayfam dolu değildi. Birazcık riskli bir oyuna benziyor ama erken baskınlarda ben bir şey yapmaya çalışacağım. Bayağı bir yapmaya çalışacağım. Takım savaşlarını taşımazsak oyunu alırız. Takım savaşlarında da Ezreal çok pislik. Mavi şeyleri kastıktan sonra eşyalarda. Bakalım hayırlısı.
Noxuslular. Bu heriflerden nefret ediyorum.
<laughs> Noxus'lar. <laughs>
Tam anlamıyla
Babam odaya girince lol.
Noxuslular. Bu heriflerden nefret
Grup yapıyoruz.
Trisom.
<laughs> Yalnız şu hareket. <laughs> Bir dakika. Şuraya dönsene yüzünü. Şöyle. Arkadan bakınca daha güzel gözüküyor.
Noxuslular. Bu heriflerden nefret ediyorum.
Neyse. Bu kadar pislik yeter. Oyunumuz başlamak üzere. Şunları sıralayalım o arada. Ben Udyr'den bu arada bir erken seviyede şey bekliyorum. Beni rahatsız edeceğini düşünüyorum adamın. Ona çok dikkat etmemiz lazım. Okey. Şuradan.
O X işareti W'si mi?
Hangisi?
Üçüncü vuruşta X mi çıkıyor? Ne yapıyor?
Aha. W.
Ha, güzelmiş.
Şekil ya bayağı. Ben bu kostümü bir tek ben oynarken görüyorum. O da kutudan çıktı. Çok kişi almıyor aslında. Vi güzel bir şampiyon da oynamıyorlar. Sevmiyorlar Vi, neden bilmiyorum. Çok güzel bir şampiyon Vi ya. Aşağıda bence siz rahatsınız. Sen Tahm Kench'i güzel bir şekilde şey yaparsın. Counter'larsın.
Evet.
Yukarıyla ortayı paso deneyeceğim ben.
Kurtları kestikten sonra bir geri döneceğiz gençlik. Canı doldurup kırmızıya gideceğim. Udyr kardeşimiz gelirse sıkıntı yaşamak istemiyorum çünkü dediğim gibi. Şöyle bir şey, avcı iksirini alacağım.
Eğlence başlasın artık.
Eğlence başlasın artık. Aynen öyle. İlk önce tavukları alırım, ardından kırmızıyı. Golem. Yukarıda bayağı üstünlük var. İyi de ittiriyor. Totem atarsa takip etsene. Nereye totem attığını takip ederse eğer işimize yarayacaktır bu bilgi.
İcabında kendi şenliği açacaksın.
Oraya mı atmış? Tamam. Oradan gitmeyeceğiz. Yukarıda bir baskın var. Umarım kesemez. Kesemedi, güzel.
Önüne duvar bile çıksa
Udyr kardeşimiz 3 bu arada. Biz 4 olacağız buraya kesince.
ya herkesi kurtaracağım, her yeri yıkacağım.
Hala yukarıda mı o ya? Nerede Udyr? Döndü sanırım.
Burada yumruklar konuşur.
Kulede bir alırız o Galio'yu. Potu da yok. Sıçrası da yokmuş. Çok kolay bir skor.
Neye uğradıklarını şaşıracaklar.
Dede öldü. Bu kadar. Güzel. Gayet güzel. Gayet güzel.
Buraları avucumun içi gibi bilirim.
Sıçrayla kaçma ihtimali çok yüksekti. O yüzden kulede bir yapmayı düşünmüyordum ona da. Sıçrasının olmadığı bilgisi skoru getirdi diyebiliriz. Şunu alalım.
Ben işimi
Udyr orada abi. Ben ortaya gidiyorum. Totemi yeni bitmiş sanırsam.
Plan mı? Plana ne gerek var?
Sen kime şekil şukul yapıyorsun ha?
En iyisiyim.
Bir tane daha totem atmış belli yani. Reed.
Ya <laughs> çok gıcık bir şey bu ya.
Ha? Ne oluyor orada?
Adama Q atıyorum, tutturuyorum. Adam Q ile beraber götürüyor, yiyor gidiyor.
Ha, aynen.
Çok kötü. Tam bir kim?
Geliyorum aşağı. Summoner'lar ne durumda? Sihirdar büyüleri.
Yok, ikisi de yok. Hiçbir şey yok bunlar.
Hiçbir şeylerim yok.
Yok.
Tamam. Ora bizde o zaman.
Dayak isteyen var mı?
Tahm Kench'e odaklayalım mı?
Rip. Arkadan da Udyr geldi ha. Burada olabilir. Buf. Değil.
Şu farmlar alınca öne geçecek Ezreal. Güzel oldu.
Wow, yukarıda 1v1 öldü. Bu hoş değil.
Uğradıklarını şaşıracaklar.
Ultiyle mi vurmuş? Yok, ultiyle de değil. Allah Allah. Ejder alabilir miyiz biz? Ne diyorsunuz?
Ez burayı itmek istiyor.
Yardım o zaman ya, şey yapmayayım, darlamayayım şimdi orada adamı. Ben biraz seviyede de geri kaldım. Şey yapmam lazım. Ya daha önde olmam gerekiyor daha doğrusu. Viktor sıçrasını attı mı acaba? Onu bir soralım. Bir de şifası var yanında. Hep yukarıyı totemliyor. Şöyle aşağıdan girebiliriz ona. Bir deneyelim, en azından şansımızı deneyelim. Canımız dolu zaten. Ölmeyiz herhalde. Udyr gelirse biraz sıkıntı olabilir.
Senin o oynadığın Vi'de de karşında Viktor vardı, hatırlıyor musun?
Öyle mi?
Aynen.
Onu hatırlamıyorum ya. Güzel. Sıçrasını aldık. Tertemiz.
Ya herkesi kurtaracağım.
12.05 12. Dakikada gelecek şeysi. Sıçrası. Orayı totemledi. Şundan sonrasında maviye gideceğim. Haydi bakalım. Maviyi LeBlanc'a verelim mi? Galiba vereceğiz. Büyü direnci almış LeBlanc. Defansif gidiyor. İstiyorsa gelsin verelim. Hani be yok sen al derse hiç acımam, alırım ama
Demedi.
demedi. <laughs> İhtiyacım var çünkü ya. Okey. Bir geri dönelim şimdi. Kırmızı çarp üzerine de birazcık... Aa dur şunu keselim öyle dönelim. Güzel denk geldi vallahi. Tam altı olacağız bunu kesince. Şimdi aşağı gelemem ama geri döndükten sonra gelirim. Sıfırım çünkü can mana sıfır. Kırmızıya 30 saniye.
Kırmızı çarpın üzerine hasar alacağım. Ardından tank devam edeceğim. Bir tane de pembe totem alalım. Bu kırmızı çarp ciddi manada çok yüksek hasar çıkarttırıyor. Aşağı doğru geliyorum. Wow. Oha! Abi çok sinir bozucu Tahm Kench.
Tat
Ezreal bir düz vursaydı keşke. Aha lan.
öldü. <laughs> Yine de öldü. Nice.
En son şeyini öldü ha tikine.
Aynen.
Udyr şu taraftaydı bu arada. Muhtemelen alt ormana iniyor şimdi kırmızısını almak için. Mavisini verdi Viktor'a. Ben de şuradan kırmızıyı alayım. Yukarı baskın gideceğim ya. Sıkıntılı durumda yukarısı. Ops. Okidoki. Ölsene kardeş. Büyü direncine abanıyor ya.
Ben işimi bilirim.
Yok totemli. Aşağı inelim ya. Buradan çok ümidim yok. Oo, çok güzel bir skor.
Flash yok.
Çok güzel. Viktor'un değil mi?
Lucian'ın.
Şuradan Viktor'a çok uzaktan kesiyor minyonları ya. Çok uzaktan kesiyor. Şuradan şey yapalım. Yardıralım. Nerede abi onlar bayağıdır? Ejderdeler mi?
Bakalım.
Yok değil. Sanırım.
Buraya ping attım.
Tamam. Udyr çünkü tek başına alabiliyor ejderi ondan dolayı.
Aynen.
Saldırı hızı mı kasıyor? Aynen. Bütün tavukları alıyor adam. Saldırı hızı orman eşyasını almış olabilir. Yüklemeye çalışıyor. Şunu alıp aşağıdayım ya. Bekle abi, beni bekle, beni bekle.
Ha tamam o zaman. Sen gel yapayım.
Aynen öyle. De flash atmasan da olabilir şimdi. Bak şu pembeyi kesmeye gelirse buradan gömeyim onu. Göm abi bu adamı. Attım ultiyi. Oo! Çok güzel. Ulti açamadı adam. Devam. Oo, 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 oo.
O.
Tamam.
Ben stunladım. Skill'den önce seni kesebilir. Nice. O.
Flash'ı E atar diye attım da.
Alalım alalım.
E atmadı.
Aynen fark et. Skill'i dönmemiştir ya.
Aynen. Ya bayağı oldu çünkü en başta E atıp girdiği için dönmüştür diye düşündüm. Dönmemiş. Flash biraz patates oldu.
Duvar bile çıksa
Şifa basamamış he. Victor'u görse ölmem diyordu. İlk mana veren mi çıkılıyor? İlk buzdoğan mı çıkılıyor? Mana veren değil mi?
Aynen. Direkt tamamlıyorlar.
Zaten ha, mana veren artı buzdoğan olunca adam hiçbir şey yapamıyor ondan sonra.
Biraz da paraya bağlı.
Öyle mi?
Ben de öyle. <laughs> İlk o 720'lik tane çay alıyorum. Sonra 1000 1050 yaparsam buzdoğanın küçük item alıyorum.
Ha. Ejder yaptığımızın farkında değiller sanırsam.
Yine pink attı oraya.
Güzel. Devam et abi şunu. Ya. Ultima 10 saniye var. O Victor'a girebiliriz ya. Kırmızısı var mı? Udyr ölüydü. Yok. Oo, çok kötü kalacağım burada ya. Ah! Flash attı değil mi orada ya? Tam olarak nasıl oldu bilmiyorum da çok geride kaldım ya. Şuraya kadar, dibine kadar çekti adam beni. Hoş olmadı. Şimdi yavaşlatma etkileri bayağı fazla. Atiklik çizmesini alacağım. Alayım mı? Dur bakayım. Aynen ya. Atiklik çizmesini alacağım. Yine alacağım. İş yapar bayağı. Kırmızıya 40 saniye var. Aşağı ormandan başlayalım. <laughs> Ne oldu lan?
Ya çok az canla kaçtı. Hatta bir can.
Adam mı?
Lucian ve şey Tahm Kench.
Üzücü. Udyr kardeşimiz saldırısını tamamlamış. 4 yükte kasmış.
Tahm Kench iki defa E bastı fight'ta. Öyle düşün.
<laughs> Battle Royale. Leblebiye mavi verelim ya. Dur bunu vurursam ölebilir. Aşağı geliyoruz ya.
Muhtemelen flash yok ya. Lucian attı sanırım.
Arkadan girdik. Tahm Kench'e odaklayabiliriz. Tahm Kench'e odakla abi, hiç uğraşma. Flash yok zaten o adamın. Temiz skor.
Şimdi Lucian burada ulti atarsa bir miktarını tanklayabilirim. Oh, izle izle. Oh. <laughs>
<laughs>
Terbiyesizlik benim bu yaptığım ya.
Ben o dili hiç görmedim ya oyunda.
Udyr düştü ya, şey disconnect anlamda değil de bir şey yapamıyor şu anda.
Oyunda anladım.
Ha, geriye düştü. Saldırı hızı orman eşyasını seri seri kasmaya çalışıyor.
Ne sağ skorlarda gördüm.
Ha, şey yok zaten.
Ne lane'de gördüm falan. Bir kere gördüm geldi başta.
Bak vadinin <laughs> alametini aldı. Sapık ya orada. <laughs> Tavukları kesiyor, onu kesiyor. Manyak manyak işleri var. Ama en mantıklısı da o yani, gidip ölmek yerine böyle bir şey yapıyor. Benim ormanıma da girebilir. Yukarıda şu civarda olabilir.
Late'de işe yarayabilirse güzel. Yaptığı şey.
Yani onun için. Bizim erkenden yardırmamız lazım ki yardırıyoruz da. Takımları fena değil. Oyun takım savaşları hatta bir miktar daha kuvvetli diyebiliriz.
Victor'a vermiş.
Victor'a mı vermiş?
Yani alameti. Bak bir de burada.
Allah Allah.
15 yük kasmış.
O alamet 5 yük kazandırıyor, o bayağı iyi. Ben onu bir türlü şey yapamadım. Alışamadım ya. Turnuvalarda falan izliyorum bu LCS'te. Bayağı uğraşıyorlar onu almak için.
Çok alıyorlar. Geçen sapık Volibear'da vardı ya bir tane, hatırladın mı?
Hangisinde?
Alıp
Ha, aynen aynen hatırlıyorum. <laughs> Hasta manyak ya. Uğraşıyorlar ona bayağı. Dur bakayım, yukarıda bir baskın var. Şunu kesip hızlıca ben de gideceğim. Gemilerde talim. Yalnız o adam vuruyor. Dikkat etmek lazım. Ölecek kırmızıya. Ölmedi mi? Aa, kalkan basmış. Kırmızı çarpı ölecek diye düşünmüştüm. Ölmedi. Çok şey attık o Udyr için ya. 8 can diyor. Dur, onu kesmek için ölmek istemiyorum. Oradan bir çizse çizecek yani. <laughs> Aynen. Tamamdır. Bir geri dönelim şimdi, tank devam edeceğiz. Büyü direnci. Büyü direnci devam edeceğiz. Aynen öyle. Büyü direnci. Şeyler yer değişti bu arada. Victor'la Galio yer değişti abi.
yine bir canla kaçıyorlardı neredeyse.
<laughs> Bu sefer olmadı.
Bu sefer olmadı. O gale geliyor.
Çok vurdu.
Oo, Galio'ya 2 skor.
Flash ulti yaptı.
Muhtemelen bir skor da oradan geliyor. Kalkanı çok kuvvetli ya.
Aynen öyle.
Lan! Lan! Oo! Düz vuruş yapsaydı kesemeyecekti can dolduracağı için. Düz vuruşun animasyonu iptal oldu. Ejder var. Ben başlıyorum buna. Yavaştan zaten pembe olduğu için. Çarp 640 hasar. Okey. Güzel. Ultim var benim. Herhangi birisine girelim. Bu arada ben Solari'yi kasacağım. Haberin olsun.
Tamam.
Çok fazla büyü direncine ihtiyacımız var çünkü. Onu ben gömeyim. Sen şimdi ne almayı planlıyorsun?
Hiç bilmiyorum. Birazcık cehennem olabilir.
Bana sorarsan Zhonya'yı göm. Abi.
Al işte.
Nefret ediyorum şu çardan ya. Harbi nefret ediyorum tam gençten.
On beni kontrolü ben mi onu belli değil.
<laughs> İkiniz de birbirinize pislik yapıyorsunuz. Kuleye aldı lan adam. Ben fark etmedim. Tavuk kesiyordum vallahi ya. Dur bakayım onu bir keseyim ben. Sea kardeş. Menzil yetmedi ya. Ultiyi gömecektim orada da. Bunu sen al istiyorsan.
Alsın ya.
Lan.
Ona daha çok lazım.
Bir canı kaldı adam. Şeyin. Buldu buldu. Kırmızısı var mı acaba?
Victor'a gireyim mi? Kuleyi de alabiliriz.
Dur dur.
Abi stun yedim yeter. Ne kadar hızlı stunladı o öyle ya. Ultiyi basamadım.
Neyse iyi ki basmadın.
Aynen <laughs> ya.
<laughs> İyi oldu bir yandan da.
Orası da öyle. Sıkıntı bir durum.
Aa, sur verdiler.
Sur mu verdiler?
Aynen.
Lige yerleşiyoruz ulan.
Oley be.
Aa, sen 6-4 ben 5-5 değil mi?
Evet.
Bir dakika. İlk önce şu ekranı sizin ekrana geçireceğim. Sizle birlikte yaşamak istiyorum bu duyguyu. Yanlış ekrana geçirdim bir saniye.
İlk sen söyle.
Dur bir dakika, ben daha şimdi bastım, devam et. Oo bebeğim, platin 1 sen.
Plat 1.
Helal be. İşte bu.
O çok iyi.
İşte bu adamım. Çok güzel ya. Çok güzel. 0-5 başlayıp bir başarı hikayesi. 5-5. <laughs>
<laughs>
Diyordunuz. Bronza doğru diyordunuz. Evet. Ama yemezler. Güzel ya. Güzel.
Abi bu ligi bitirince o zaman seri bitiyor mu?
He?
<laughs> Direkt seni elmas olunca seri bitiyor mu?
Bundan sonra aynen sıfırdan elmasa sonra kabuzatörü elmas yaparız ardından da.
Aynen tamamdır.
Sonrasında da hayırlısıyla başka bir şeyler daha işte oralarda devamı da sürpriz olsun diyelim. Güzel. Harbiden güzeldi. İyi oldu. Platin 1'e yerleşmemiz çok temiz oldu ikimizin de. Gayet güzel. Teşekkürler yeniden izlediğiniz için. Beğendiyseniz ve eğlendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Elmas'a Doğru bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.